Bahçeşehir Koleji Kahramanmaraş Kampüsü başarılarına bir yenisini daha ekleyerek düzenlenen voleybol turnuvasına şampiyon oldu. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde gerçekleştirilen turnuvada gösterdikleri üstün performansla rakiplerini geride bırakan Bahçeşehir Koleji öğrencileri hem okulun hem de şehrin gururu oldu. Sadece akademik alandaki başarılarıyla değil, spor ve sanat alanındaki etkin çalışmalarıyla da dikkat çeken Bahçeşehir Koleji Kahramanmaraş Kampüsü, bu önemli zaferle öğrencilerine sunduğu çok yönlü eğitimi meyvelerini topladı. Uzun süredir yoğun bir şekilde hazırlanan öğrenciler, turnuva sonunda şampiyonluk kupasını kaldırırken duygularını Aksu Haber'e anlattı.
Çok eğlenceliydi. Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. Bütün öğretmenlerime ve aileme çok teşekkür ediyorum.
Bu şampiyonluğu arkadaşlarıma, aileme ve öğretmenlerime adıyorum.
Mutluyuz, şampiyon olduk. Bahçeşehir'de olmak çok iyi.
Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. İyi ki Bahçeşehir'deyim.
Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. Ee, bunun için aileme, arkadaşlarıma ve öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
E, mutluyuz. E, arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Çok güzel oynadılar.
Şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. İyi ki Bahçeşehir Spor Kulübü'ndeyiz.
Şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. Arkadaşlarıma, öğretmenlerime ve aileme teşekkür ederim.
Şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. Bu senenin başından beri şampiyonluğa çok çalışıyoruz. Antrenmanlarımız çok iyi geçiyor. Ve şampiyon olduğumuz için e, çok gururlu hissediyoruz. Bahçeşehir Koleji'nden bugünlere gelmemize emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Dereceye giren öğrencilere madalya ve kupaları kampüs kurucusu Osman Dingiş, kampüs müdürü Selahattin Çadırlı ve öğretmenleri tarafından takdim edildi. Törende konuşan kampüs müdürü Selahattin Çadırlı şunları söyledi.
Öncelikle öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Ee, yıl başından beri çok yoğun bir şekilde çalıştılar, büyük bir emek verdiler ve il şampiyonu oldular. Ee, öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Bahçeşehir Koleji sadece akademik alanda değil, sportif ve sanatsal alanda da e, ilklere imza atıyor. İlklere imza atmaya da devam edeceğiz.
Spor ve Sanat Koordinatörü Selçuk Özer ise Bahçeşehir Koleji olarak hem sporun hem eğitimin iç içe yürütüldüğü bir anlayışa sahip olduklarını vurgulayarak konuşmasına şöyle devam etti.
Çok çalıştık, çok emek verdik. E, yolun başındayız. Yolun başında güzel bir il şampiyonluğuyla taçlandırdık. İnşallah önümüzdeki senelerde bu takımla il şampiyonlukları ve Türkiye şampiyonluklarıyla devam etmeyi istiyoruz. Öğrencilerimi tebrik ediyorum, öğretmenlerimi tebrik ediyorum. Bu başarıda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sayın kurucumuz Osman Dingiş Bey'in de bize spor sanat anlamında desteklerinden dolayı da teşekkür ederiz.